BiShare'i tercih etmenin işletmeler için sağladığı faydalar nelerdir?
Aslında BiShare kullanan işletmeler ve BiShare'i satın alıp kullanan işletmeler müşterileri olarak ikiye ayırabiliriz bu durumu. Biz BiShare'le yola çıkarken dijital evrak lojistiği ismini koyduk aslına bakarsanız. Bu da şu anlama geliyor. BiShare'i aboneliğini satın alıp kullanan müşteriler kendi müşterilerine loginler açıyorlar ve müşterilere göndermeleri gereken evrakları sisteme yüklüyorlar. Bu öncelikle eğer evrakları kargo aracılığıyla gönderen işletmeler var ise çok ciddi anlamda bir maliyet avantajı sağlıyor. Onun dışında hız avantajı en önemli unsurlardan bir tanesi, çünkü normal geleneksel yöntemlerle bir BiShare kullanmayan bir sektördeki firmanın müşterisi bir evrak istediğinde maille, WhatsApp'la ya da farklı dijital platformlarla gönderilebilir ama her müşteri bu evrağı istediğinde tekrar gönderim gerekiyor. Ama BiShare sisteminde müşteriye atanarak bir yükleme gerçekleştiğinde artık müşterinin bu evrağı istemesine gerek kalmadan kendi loginiyle girip evrağına ulaşabiliyor, indirebiliyor, basabiliyor. Dolayısıyla BiShare abonelik yöntemiyle müşterilerine sunmak için kullanan işletmelere baktığımızda kağıt israfı, gönderinin tekrarlanmaması ve müşterisi de buna alıştıktan sonra artık direkt BiShare sistemine girip evrağını oradan indirebiliyor. Bunlar önemli olan en büyük faydalar aslına bakarsanız.